Krizin derinleşeceği kesin gözüküyor. Yani şu anlamıyla hemen durulacağı benzemiyor. Bu büyük uzun dönemli etkileri olacak. Tabii burada sizin sorunuz önemli. Yani kömür ocaklarının açılması dendiği zaman hemen kamuoyunda işte ocaklara işte birkaç gün içerisinde üretim yapılacağı şeklinde bir algı var. Aslında bu doğru bir algı değil. Çünkü kömür ocaklarını eğer siz kapatmışsanız ve burada üretime kısa vadede geçmeyi planlıyorsanız buradaki çalışmalarınızın sanki ocaklar açıkmış gibi sürdürmeniz gerekir. Yani ocaklarda yine işçiler çalıştırmanız gerekir. Burada her türlü bakım faaliyetlerini, su atmayla ilgili, havalandırmayla ilgili, ortamın tahkimatıyla ilgili faaliyetlerinizi yürütmeniz gerekir. Buradaki yani çok kısa sürede Almanya'daki kömür ocaklarının açılması söz konusu olmayacak. Yalnızca söz konusu olan şu anda Almanya'nın bunu gündemine almış olması ve bu konuda çalışmalar yapacak olması. Zaten bu yüzden Almanya veya Avrupa krizin derin olacağını söylüyorlar. Bu kışı nasıl geçireceğini söylüyorlar. <clears throat> Aksi takdirde eğer çabuk açılacak olsaydı bu kışla ilgili herhangi bir kaygılarının olmaması gerekirdi. Yani bu konuda söyleyebileceğim olay o.
Ben yapamaz diyorsunuz.
Yani kömüre dönse demeyelim, kömüre dönme çalışmaları çok kısa bir şekilde, çok kısa bir süreçte olacak işler değil. Tabii yani bununla ilgili tabii yorum yapmak, ocakların durumunu bilmeden, onların bu ocaklardaki ne durumda tuttuklarını, bakım faaliyetleriyle ilgili herhangi bir bilgi sahibi olmadığım için yorum yapmam güç.
Ne kadar süreçte olabilir? Nasıl olabilir?
Ama sadece şunu söyleyebilirim ki maden ocakları sıradan bir iş yeri değil. Yani bunların varlığının korunması gerekir. Eğer sizin bununla ilgili planlarınız varsa. İşte bakın, Zonguldak'ta sürdürülen projeler var. İşte özel sektöre verilmiş bir proje vardı. Bizim Bağlık projesi dediğimiz Soma grubunun ilgilendiği. 1,5 senede henüz kömüre erişememişlerdi. Örneğin Amasra'da sürdürülen, HEMA AŞ tarafından sürdürülen bir çalışma var.
Ocaklar 10 yıla yakın bir süredir işte açılmaya çalışılıyor. Henüz üretim başlamadı. Ancak bir ocağın, büyük çaplı bir ocağın üretime geçmesinin 3 yıl kadar bir süre alacağını söyleyebilirim. Yani büyük çaplı bir ocak. Bu da tam kapasite değil. Üretim başlar. Üretim minimum düzeyde sürerken bizim hazırlık işleri dediğimiz maden ocağının, yani kömüre erişilmesi için yapılan işler, bunlar devam eder ve dolayısıyla tam kapasiteye girmesi, yani büyük bir ocağın yaklaşık 5 yıldır büyük bir ocağın, yani tam kapasiteyle çalışmaya girmesi. Ancak örneğin biz Zonguldak için kömürlerimiz bir enerji ham maddesi olmadığının da bilinmesini istiyoruz. Zonguldak kömürü bir ham madde. Demir çeliğin nasıl demir üretmek için cevherden demir cevherine ihtiyacınız varsa kömüre de ihtiyacınız var. Yani bir ton kömür şey için, cevher için en az 600-700 kilogram civarında kömüre ihtiyacımız var. Çünkü bu prosesin bir parçası. Biz de bu nedenle zaten Zonguldak Havzası'ndaki kömürleri stratejik bir ürün olarak değerlendirilmesini istiyoruz. Yani enerji ham maddesinin ötesinde. Çünkü zorda kaldığınız zaman ihtiyacınız olan demir çeliği üretmeniz gerekiyor. Yani şunu da gördük ki ambargolar zaman zaman ülkeleri ayakta duramaz, varlığını sürdüremez hale getirebiliyor. Bizim de ayakta durmamız Türkiye Cumhuriyeti olarak çok önemli. Bu varlığımızın devamı için bizim stratejik olarak tanımlayabileceğimiz Zonguldak'taki taş kömürü varlığımız gibi korumamız çok önemli. Yani bunu salt birim maliyet düzeyinde işte şu kadar işte işçi çalışıyor, bu kadar zarar ediyor şeklinde değerlendirmemiz doğru yaklaşımlar değil. Ülkemizin bütün varlığını bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Tamamdır, yapalım. Şöyle.
Ama tabii orada bakalım.